Açıkçası bir e, beklenmedik bir sokak hareketliliği, bir patlama, bir e, isyan oldu. E, çok uzun süredir e, siyasal iktidarın, rejimin adım adım, adım adım e, ceberrut bir e, anlayışla, e, ben ona faşizmin kurumsallaşması süreci diyorum. E, bu süreci e, izlediğini ve e, buna ilişkin aslında birçok yasanın e, meclisten torba yasalarla e, geçtiğine de tanık olduk. Son e, aylarda ise e, bu baskı daha da arttı. Toplumun değişik kesimlerinden e, bu bazen e, ne bileyim bir sanatçı olabiliyor, işte yazar olabiliyor. E, hala faaliyetlerine devam eden, meşru yasal sözcüleri olan, binası Galatasaray'da bulunan e, Halkların Demokratik Kongresi e, yasa dışı ve terörle iltisaklı olarak tanımlanıp ona dönük operasyonlar gerçekleştiriliyor. E, kayyumlar e, atanıyor ve e, son aylarda da e, aslında H D K'yi kriminalize ederek e, kent uzlaşısı e, üzerinden C H P'li e, belediyelere de e, yönelildi. E, bu e, açıkçası e, İstanbul Büyükşehir e, Belediye Başkanı e, İmamoğlu'na dönük bir sürecin ayak izi hissediliyordu. Bence İmamoğlu da bu durumun farkındaydı.